Bakın Demirtaş şu anda gerçekten çok güzel bir şey yaptı. Ne yaptı? P K K'ya rest çekti. Mahallenin simmişi olarak yalfalanmayı göze alıyorum dedi. Tebrik etmek lazım. P K K buna cevap verdi, bilmem ne yaptı. Ama bir şeyi gözden çıkarmayın. P K K eylem yapıyor. A K P'nin ve M H P'nin oyları artıyor. A K P ve M H P'nin oylarının arttığı zamanlarda P K K eylem yapıyor. Oylarını daha da arttırıyor. Hmm, diye insan şöyle bir düşünüyor. Düşünmeyin kardeşim. Ne gerek var ya? <laughs> Siz de ya Allah'ı seversiniz. Niye düşünüyorsunuz öyle kötü kötü şeyler? Düşünmeyin gerçekten. Gerçekten öyle şeyler düşünmeyin. Sadece haberi okuyun. Haber ne diyor? P K K eylem yaptıktan sonraki dönemlerde A K P'nin ve M H P'nin oyları artıyor. Hmm. Ve H D P'nin hapisteki başkanı, kim ne derse desin neden hapse girdiğini bilen yok. Yani ne savcının ne hakimin ne de kendisinin bir haberi yok neden girdiğinin hapse. P K K'ya res çekiyor. P K K ona parmak sallıyor. Hmm. Bu işte bir işler var ama bizim kafamız ermiyor bu işlere, boş verin. Biz çayımızı şekerli mi şekersiz mi içelim, kahveyi orta mı yoksa sade mi içelim mi düşünelim. Ne dersiniz? Güzel olur değil mi? Türk kahvesi şöyle of, ince belli bardakta çay. Canım çekti esasında ya. Da yani. Yok ya. Siz için benim yerime. Keyfiniz bol olsun.